Ben alayım mı onu?
Merhaba. Tabii ki buyurun.
Veriyorum. İsmi ne?
Aşk.
Aşk.
Aa, ben de İvana'ya hep aşk derim.
Çok uslu, çok uslu. Heh. Hoş geldin.
Aşığım şu an.
Hoş bulduk.
Ah.
Dur şimdi dikkat orada, sende olsun dikkat.
Aşk yaşıyorum aşkla.
Ay bu köpeği bana Ay bu aşkı bana kim hediye eder acaba bu dünyada?
Benim olsun. <laughs> Benim olsun. Ya.
Biraz bekleyeceksiniz yavrusu olacak.
Ya.
Kaç ay?
Ee, bir de yaklaşık dört ay sonra mümkün. Hamilelik iki ay sürüyor zaten toplam altı ay.
Ben de istiyorum.
2015'te.
Evde dört tane var
Dört tane.
Ya bu ne?
köpeğimiz.
Ay
Bu şey cinsi e, bu bu da.
Bu. Evet.
Ama çok uslu.
Evet ben de almak istiyorum. Ateşe söz verdim.
Evet.
E doğuruyormuş hepsini alalım ondan.
Alacağım. Öyle mi?
Ben parayla verme karşı e, olayının karşıtıyım. Hani sevebilecek insanlara kendim hediye etmeyi daha çok seviyorum.
Sevmek mi?
Beni sevecek misin?
Tabii ki dedim.
Sevmek mi? Şu an aşk yaşıyorum diyorum sana.
Hani kısırlaştırmak doğasına aykırı çünkü. Üremek, çoğalmak onların da hakkı.
Tabii canım.
Anne ve baba olmak. O yüzden köpeklerimi doğurtuyorum. Hediye ediyorum köpeklere.
O zaman söz verdim bak.
Söz kesinlikle.
Bir bana bir Ivana'ya Ateş'e.
Zaten minimum dört çıkıyor.
Ateş bak ben sana köpek alıyorum.
Biri de bana.
Aa, bir tane de aşk geliyor.
Biri de bana. Ya.
Peki, Melisa'yı tanıyalım birazcık.
Oo.
Hı hı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl karar verdin yarışmaya katılmaya?
Ee, ben biraz Amerikan var giymeyi çok seviyorum. Hani e, hem dişi kıyafetlerden hoşlanıyorum hem de çok erkeksi kıyafetleri seviyorum.
Hı hı.
Ee, karizmatik vamp diyebiliriz hani Alan gibi.
Spor şık deniyor. Hı. Hı.
O yüzden farklı olduğumu düşündüğüm için buradayım.
Peki. Ee, takip ediyor muydun programı?
E, tabii ki şu anda zaten tartışmasız en iyi moda programı.
Ee, favorin var mı?
Ee, ikizleri çok seviyorum. Çok hoşgörülüler, çok tevazulular, güler yüzlüler, e, eleştiriyi çok iyi sırtlıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Amerikan kültüründen geldikleri bu yüzden çok belli. O yüzden ikizleri çok sempatik buluyorum.
Peki e, buradaki buraya gelirsen ne yaşayacağına da- dair hiç düşündün mü?
Açıkçası düşünmedim.
Rekabet.
Hani eleştiriler tabii ki olacak. Ama hani hoşgörüyle karşılamak gerekiyor. Zevkler tartışılmaz.
Kırmızı halıda bu kıyafeti tercih ediyorsun Melisa.
Evet. Biraz.
Ya alışkın olmadığımız bir kırmızı halı tavrı tarzı.
Ee, aynı zamanda film galası olarak da konsepti düşünebilirsiniz dediler ve ben bir film galasına e, yurt dışında Türkiye'deki kadar çok kasılınmıyor galalarda.
Hı hı.
Nedir işte nişana düğüne gider gibi kadınların o abiyeleri giyip böyle metrelerce kumaşlar falan koştur koştur. Ben bundan hoşlanmıyorum. Ben birazcık Ellen gibiyim.
Hı hı.
Hani pantolonum, evet biraz samuray <laughs> pantolonu. Böyle mutluyum. Şu an çok rahatım ve galaya böyle gidebileceğini düşünüyorum.
Peki. Hazırsan seni jürinin karşısına yollayacağım.
Evet.
Tek bir yıldıza ihtiyacım var. Bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Ellen Suellen.
Hoş bulduk.
<laughs> Seni tanımak istiyorum. Enerjin çok iyi geldi.
Çok teşekkür ederim.
Kaç yaşındasın?
24 yaşındayım.
Süper.
İşletme mezunuyum. Ee, mankenlik yapıyorum.
Evet. Enteresansın. Yani enteresan geldin. Ee, hakikaten değişik bir kız geldin böyle. Doğru vallahi.
Çok teşekkür ederim.
Uzaklardan geldin sen. Evet.
Ivana?
Benim konuşacaklarım bu kadar.
Teşekkür ederim.
Evet canım. Pantolonu sevdim, beğendim. Ayakkabı da. Üstündeki parça biraz da masküler bir şey görmek istedim. Ee, biraz ince, zayıf kaldı bu pantolon altında. Ama senin enerji ve tarzı farklı. Onu da zaten belli ediyorsun bu pantolonu giyerek. Ee, bu kadar.
Aşkı.
Teşekkür ederim.
Bir dakika. Ya pardon ismin neydi?
Melisa.
Ay Melisa benim yeğenimin adı.
Melisacığım. Melisacığım şu an seninle hiç muhatap olamayacağım. Aşkla ilgileniyorum.
Aşkı yaşıyor,
Ben
Aşk
aşk yaşıyor.
içeride dedim ki
yaşıyorum aşkla.
Evet.
Aşkcığım ne güzel ne tarz ne tarz bir sahibin var senin.
ben içeride dedim ki kuaförde e, aşk alacaklar. Melisa değilsin sen git aşkını bırak burada diyecekler diye.
Yani bu aşkın yavrusunu vermezsen iki elim yakanda.
Yo söz kesinlikle siz sevecek insanlarsınız çünkü seve seve.
Söz verdim.
Ölecek bir insanım.
Çünkü ben onu kime vereceğim biliyor musun? Benim yeğenim Melisa.
Melisa.
Çok güzel.
Maskülen bir kırmızı halı havası tarsın.
Teşekkür ederim.
Nurella?
Ah Melisa, seninle hoş günler, farklı günler yaşayacağız diyorum ben. Böyle bir şey.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Hayvanları sevene değil mi?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Kuşlar. Tarsın, Ivana.
Kuşlar.
Ailemize hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Yıldız aldın Melisa.
Hoş geldin aşk.
Teşekkürler.
Ama aşk bizde kalıyor.
Aşkla yine.
Aşk.
O bizde kalıyor.
Kalsın ne olur ben de kal.
Aşkı koku sıkıyor musun?
Hayır.
Kaçıracağım onu.
Değil mi?
Fidye için.
Alerji yapacağı için sağlığı daha önemli.
Ha.
Yok.
Olmaz tabii.
Evet.
Onu özel kendi şampuanlarıyla yıkıyoruz. Zaten çiçek gibi kokuyor.
Mis gibi kokuyor zaten mis gibi.
Gibi mis.